Muratpaşa Belediyesi'nin aydınlık yüzü, genç, dinamik, çalışkan belediye başkanımız, Avukat Sayın Ümit Uysal'ı sahnemize davet ediyoruz.
Değerli kadınlarımız, Türkiye'mizin dört bir tarafından, Muratpaşa'mızın bütün mahallelerinden gelen, aramıza katılan, bu güzel etkinliği, bu güzel günde paylaşan sevgili komşularım, sevgili misafirlerim, bütün siyasi partilerimize çağrı yaptık, bütün derneklerimize çağrı yaptık. Ancak Ankara'lardan kopup gelen Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Hilal Dokuzcan ve yöneticileri, siyasi parti yetkililerimiz, İl Başka, C H P İl Başkanımız Sayın Semih Esen ve bütün siyasi partilerimizde yönetici olan, ilçe başkanı olan, ilçe yöneticisi olan, il yöneticisi olan arkadaşlarımız, aday aday olan arkadaşlarımız, sevgili belediye çalışanlarım, Sosyal Hizmetler Müdürümüz Emin Bey başta olmak üzere, hocamız Hilal Hanım ve bütün emek veren belediyeci arkadaşlarım, belediye meclis üyelerim, aramıza katılan belediye başkanlarım, Muhittin Bey ve Turgay Bey, hepinizi, katılan bütün dostları, bu kadar geniş bir katılımda alanımızın tamamı dolu, öyle zannediyorum on beş binden aşağı değiliz. Bu kadar geniş bir katılımda arada ismini sayamadığımız insanlarımız vardır, kurumlarımız vardır. Şimdiden onlardan özür diliyorum. Bu çok değerli çalışmanın içinde olmak, bu mücadeleye bu kadar güçlü bir omuz vermek, bu güzel günü birlikte paylaşmak çok büyük onur. O onuru onlarla paylaştığımız için çok mutluyuz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz diyorum. Geldiğiniz, katıldığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, kadınlarımız tarih boyunca hep hırpalandılar. Çünkü biliyorsunuz, bunu ben birkaç defa tekrar ettim.
İnsan ya da canlı, tabiatta ne kadar gelişmiş bir canlı ise, ne kadar gelişmiş bir organizma ise o kadar zihin gücüyle, beyin kuvvetiyle hayatını devam ettirir, hayatını düzenler. Ne kadar ilkel bir canlı ise o kadar çok şiddet gösterir, o kadar çok kas gücüne dayanır, o kadar çok silaha dayanır, sevgisizliğe ve çatışmaya dayanır. Dolayısıyla insanlık tarihi boyunca, insanlığın yürüyüşü boyunca kadına şiddet hiç dinmemiştir. Toplamda azaldığı ifade edilebilir ama bugün de yine dünyamızda çok büyük bir sorun olmaya devam etmektedir. Ülkemizde ve dünyamızda. Değerli arkadaşlarım, ülkemizde de eğitimde, sağlıkta, bilimde, hayatın her alanında, ekonomide, sosyal yaşamın bütün katmanlarında kadınlarımıza gereken eşitliği, gereken fırsatı, gereken olanakları sağlayamıyoruz. Bu çok büyük bir sorun. İşin ilginç yanı bunun kendine göre hiçbir temel doktrinde yeri olmamasına rağmen, bilinen hiçbir temel doktrinde yer almamasına rağmen bunu kendisine göre doktrinleştirmeye çalışanlar var. Bunun teorisini yazmaya çalışanlar var. Kadını sosyal yaşamın dışına itmeyi, ekonomik yaşamın dışına itmeyi, tamamen eve hapsetmeyi, hatta birkaç kadını birlikte eve hapsetmeyi teorik hale getirmeye çalışan, bunun kitabını yazmaya çalışanlar var. Ama akıl ve bilim, kadınlarımız ve bu ülkede yirminci yüzyılda çok büyük bir modernist devrimi ortaya koyan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının ortaya koyduğu bilimsel ışık, onu yapmak isteyenlere izin vermeyecek, izin vermeyeceğiz. Maalesef kadına yönelik şiddet gün geçtikçe Türkiye'mizde son süreçte istatistiksel olarak çok ciddi artışlar gösteriyor. Çok büyük dramlar yaşıyoruz. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. İşte Özgecan kızımız rahmetlinin şahsında simgeleşen, aslında her gün yaşaya geldiğimiz, her gün vakayı adiyeden bir anlamda kabul edilir hale gelmiş olan, üçüncü sayfaları dolduran ağır şiddet vakaları günümüzün bir parçası.
Bu vakaların önü arkası kesilmiyor. Buradan şunu söylemek istiyorum. Bakınız, sosyal ve ekonomik eşitliğe emek ve para harcamadan tek başına bu sorunu çözme şansımız yoktur. Sosyal ve ekonomik eşitliğe, sosyal ve ekonomik dengeye emek harcamadan tek başına kadına şiddet sorununu çözme şansımız yoktur. Ülkemizde insanlarımız bağış bekler hale geliyor. İane bekler hale geliyor. Bu doğru bir durum değildir. Sosyal denge, gelir dağılımı eşitliği, eğitim eşitliği, sağlık eşitliği, sosyal fırsat eşitliği olmadan kadına şiddeti önlemek olanaksızdır. Uzatmak istemiyorum. Muratpaşa Belediye'mizde bizler bu sevgisiz dünyada, bu katı dünyada, bu şiddet ağırlıklı dünyada bütün muhtarlarımızla, bütün azalarımızla, bütün mahallelerimizle, Muratpaşa'daki bütün bireylerimizle bir sevgi penceresi açmaya çalışıyoruz. Bir saygı penceresi açmaya çalışıyoruz. Belediyecilik sadece yol, kaldırım, park yapmak değil. Onları da en güzel şekilde yapıyoruz. Onları da ihmal etmiyoruz ama onun dışında şehrimizde daha çok sevgi, daha çok barış, daha çok kardeşlik, daha çok kültür, daha çok spor, daha çok sanat olsun istiyoruz. Ve bunun da gereğini yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz arkadaşlarım. Hızla sayıyorum. Şu ana kadar yaptık ana hatlarıyla. Kadın işliklerimiz on yedi tane. İhtiyaca göre sayısı kırk yediye de çıkabilir, elli yediye de çıkabilir. Kadınlarımızı sosyal ve ekonomik yaşama katmak istiyoruz. Halk çamaşırhanelerimiz hızla çok sayıda açıyoruz. İhtiyaca göre daha da artacak. Kadın sığınma evimiz önümüzdeki aylarda hizmete girecek arkadaşlar. Her mahallemizde korolarımız, tiyatrolarımız, sosyal etkinlik şansı. Kreşlerimiz, çalışan kadınlarımız için bir kreş açtık. İki tanesini bu ay açıyoruz. Sayıları onu bulacak arkadaşlarım. Mahallelerimizde her sabah binlerce kadınımız spor yapıyor. Sayılarının on binleri bulması için gereken organizasyonu yapıyoruz. Elimizden geleni de en güzel şekilde yapmaya devam edeceğiz. Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Kadına şiddete hayır diyoruz. Hayır diyoruz. Hayır diyoruz. Değerli arkadaşlarım, dün akşam ben biliyorsunuz sanata meraklıyım. Dün akşam bir şiir okuyayım dedim konuşmamda. Baktım şiirlere şöyle internetten, herkes aşık olduğu kadına şiir yazmış.
Ben de baktım tam hissedemiyorum yazılmış olanları. Az sayıda güzel şiirler var. Hele hele Nazım'ın bir dizesi var. Hiç yaşamamış gibi ölen diyor. İkinci mısrayı söylemek istemiyorum. Söylemeye dilim varmıyor. Hiç yaşamamış gibi ölmek. Hep başkaları için çalışarak yaşayıp ölmek. Çok dokunaklı, çok ağır bir şey. Kadınlarımız dolu dolu yaşayarak ömürlerini tamamlayacaklar. Uygun bir gelecekte hep birlikte bunu sağlayacağız. Ben de mevcut yazılanları pek hissedemedim fazla. Karınca kararınca, hani Aziz Nesin büyük edebiyatçı demiş ya, demişti ya sağlığında, Türkiye'de her on kişiden yirmi kişi şairdir diye. Ben de baktım yazılanları pek oturtamadım kafama. Kendim bir şeyler yazdım. Onu sizlerle paylaşacağım. Kadınlarımız dev çınarda yaprak, ruh, cemre ve toprak. Denizin dibinde yosunları tararken bazen ağlayarak ya da kara bulutları temizlerken gökyüzünden ve gülerek bazen bütün yaşamı doğurmanın keyfiyle baştan başa ve kocaman ve kocaman beyni, kocaman yüreği, kocaman rahmiyle kadınlarımız dev çınarda yaprak, ruh, cemre ve toprak. Evrenin bütün çöllerine can suyu olduğunda annelerin gözyaşları ve zarif bir kadının parmakları gezinirken dünya haritasında, okşarken yaralı coğrafyaları ve bütün kadınlar aldıklarında sevdikleri erkeğin elindeki silahları, dünya başka bir yer olacak şüphesiz. Ve kocaman kadınlarımız dev çınarda yaprak, ruh, cemre ve toprak. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Antalya, işte İzmir karşınızda, işte İzmir'in o güzel kadınları.
Kadınlarımız bu mücadelesini hep haklı olmak için verdi. Cumhuriyetin o temel değerlerine her zaman sahip çıktı ve korudu. Bugün ne yazık ki Türkiye'de kadın olmanın zor olduğu bir süreçte de gözyaşları dökerek bugün İzmir ağlıyor. İzmir ağlıyor, Antalya'da güneş açmış güzel kadınlarımız, Antalya'nın güzel insanları hep birlikte bütünleşiyoruz. Merhaba Antalya.
Merhaba İzmir. Evet, Sayın Belediye Başkanımız Avukat Ümit Uysal'ı da ben huzurlarımıza davet ediyorum lütfen.
Merhaba.
Merhaba, nasıl İzmir'de atmosfer? Nasıl gidiyor Kadınlar Günü?
Kadınlar Günü her zamanki gibi çok muhteşem gidiyor.
Evet Hüseyin Bey.
Çünkü demokrasinin, özgürlüğün başkenti.
Ve kadın dostu bir kent İzmir'de her zaman muhteşem.
Ne mutlu başkanım. Evet, başkanımız Hüseyin Mutlu Akpınar huzurlarımızda bu arada. Sayın Belediye Başkanımızla iki güzel yürekle sizlerin huzurunda konuşacaklar. Bu güzel atmosferle Antalya'yı buluşturduğumuz için çok mutluyuz. İnşallah bundan sonraki bütün Kadınlar Günü etkinliklerimizde ve daha nice etkinliklerde bütün şiddetlerin son bulduğu buluşmalarda olacağız. Efendim Sayın Başkanım, sizde mikrofonumuz.
Evet, Hüseyin Başkan benim yirmi yıllık daha gençlik kolu çalışmalarından can dostumdur, kardeşimdir. Böyle bir anı hayal edemezdik gençliğimizde, çok gençken. Ama ne mutlu ki toplumumuza yararlı olma fırsatı yakaladık. Başkanım merhaba. Hüseyin Başkanım.
Merhaba sevgili başkanım, sevgili dostum. Merhabalar.
Bütün
İşte, işte iki genç yürek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çocuk kollarından yetişmiş iki insan bugün Türkiye'ye yeni bir mesaj veriyor. Dünyada bir ilki gerçekleştiriyoruz.
Evet, bütün İzmirli kadınlarımızı sizin şahsınızda sevgiyle selamlıyoruz, saygıyla selamlıyoruz. Bütün sekiz Mart'larımızı giderek böyle çoğalan, büyüyen bir çığ gibi, bir kar topu gibi daha da gelişerek, büyüyerek kutlayalım sevgili başkanım.
Evet, hep birlikte annelerin gözyaşlarının dökülmediği, kadınlarımız, kadınlarımızın artık daha özgürce kendini ifade edebildiği ve sosyal yaşamda, siyasal yaşamda, yaşamın her alanında bizle omuz omuza yürüyen kadınlarımızın artık zulümden uzak durması için, bu baskılardan kurtulabilmesi için çalışacağız. Bir düşünür diyor ki eğer bir ülkede ölüm şekilleri değişmişse o ülkenin gelişmişliğini ölçersiniz diyor. Fıtratında kadınla erkeğin eşit olmadığını söyleyenler şunu çok iyi bilsin ki bizim kadınımız bizim arkamızda değil. Her zaman kol kola ve yanımızda yürüdü. İşte Cumhuriyet kadını Halide Edip Adıvar'dan, İdil Biret'ten, Behice Boran'dan, Bahriye Üçoklar'dan, öncü kadınlardan geliyor bu kadınların yürekleri ve sesleri.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyoruz bu güzel sözleriniz için. Gelecek sekiz Mart'larda daha da derinleştirerek, daha da büyüterek geliştirelim çalışmamızı. Sözlerinize katılmamak mümkün değil. Bizim kadınımızın hangi siyasi fikirden olursa olsun meşrebi, fıtratı, barış, kardeşlik üzerinedir. Bunu herkesin, bütün dünyanın böyle bilmesi gerekir. Bütün İzmir'i saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sevgili başkanım, biz de Antalya'ya sevgiler, saygılar sunuyoruz. Tüm Antalyalı kadınlarımızın, tüm Türk kadınlarımızın dünyada bu emek mücadelesini veren, yaşamını yitiren tüm kadınlarımızı saygıyla anıyor. Tüm kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Sevgiler, saygılar.
Evet Sayın Hüseyin Başkanım, biz de sizlere bu güzel duygularınızı biz Antalyalılarla paylaştığınız için çok teşekkür
Yaşa bir sitem yolla, görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Evet. İki, iki meydan okuyan kadınla bir aradayız. Her ikisi de kendi alanında önde yürüdüler. Kimsenin cesaret etmediği şeylere cesaret ettiler. Bedel ödediler. Bütün kahırları çektiler. Ama ışıklı bir yol açtılar Türkiye'mizdeki bütün kadınlarımıza. Müzik alanında Selda Bağcan ve Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray'ımız. Onları Muratpaşa'da görmekten çok mutluyuz, onur duyuyoruz. Her ikisini de bağrımıza basıyoruz. Çok seviyoruz.